Ne var? Neye bakıyorsun?
Aa, şey, şey diyecektim ki aşağıda, yani üst katta, hayır yani aslında...
Geveleyip durma Mahua. Ne istiyorsun? Neyse açıkça söyle. Boş ver, bir şey söyleme. Git gömleğimi getir bana. Hey, ne yapıyorsun? Sana diyorum. Mahua, ne yapıyorsun?
Ama şey ben ben aslında ben şey yani
Neyse sus, boş ver. Hadi gömleğimi ver bana. Sen mi giymek istiyorsun? Hayır ha? O zaman ver bana.
şey aslında ben
Hala ne geveliyorsun? Neyin var senin böyle? Hem utanmıyor musun? Bu halde bir erkeğe böyle bakılır mı? Bu yakışık alır mı? Sen iyice utanmaz biri oldun Mahua. Çok ayıp.
ne ilgisi var? Ben senin karınım. İstediğim zaman sana bakmak benim hakkım bir kere.
Evet, evet, evet ama ben senin kocan değilim.
Senin bu gerçeği kabul etmen ya da etmemen bir şey değiştirmez. Ben seni kocam olarak görüyorum. Bu da bana yeter.
Saçmalamayı bırak artık, gömleğimi ver.
Vermiyorum. Sen yabancı olmadığımı kabul edene kadar olmaz.
Beni yine öfke krizine sokacaksın Mahua. Ver şu gömleği dedim.
Hayır, gömleğini vermiyorum. Önce yabancı olmadığımı söyle bana.
Ha öyle mi? Ben elinden almasını bilirim ama.
Sana vermeyeceğim dedim.
Mahua. Mahua ver gömleğimi.
Hayır, vermiyorum gömleği.
Mahua. Çıldırtma beni, ver şunu.
Hayır, vermeyeceğim. Şambu.
Mahua sana gömleğimi ver dedim, ver şunu.
Ben de vermeyeceğim dedim.
Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Bak, beni bir yabancı gibi görmeyi bırak, yoksa bu senin için hiç iyi olmayacak.
Buraya beni delirtmeye mi geldin Mahua? Niyetin bu mu yani? Beni çıldırtmak mı?
Yüce Tanrım! Sana söylemem gereken şeyi unutturdun bana. Gel çabuk, benimle gel.
Beni nereye götürmek istiyorsun?
Tara'nın gerçek yüzünü ifşa edecek bir fikrim var. Hadi gel benimle.
Çekiştirme, benim önce giyinmem gerek.
Çabuk giyin o zaman.
Bahane duymak istemiyorum. Bana hemen anne babayı oynayacak birilerini bul. Buradaki aile onlarla tanışmak istiyor. Akşama kadar vaktim var. Hepsi bu. Bir an önce işe koyul. Anladın mı? Hep Mahua yüzünden. Resmen hayatımı cehenneme çevirdi.
Mahua, Rade'ye Tara'nın ailesinin sahte olduğunu söylersek bize asla inanmaz. Tara'nın sözüne güvenmeyi seçer.
Sözde ebeveynlerim neden hala gelmedi?
Tara, ailen ne zaman gelecek? Törenden sonra mı?
Resimdeki kız sensin. Sen olduğunu biliyorum Tara, sensin.
Mahua haklı olabilir mi gerçekten?
A, babaanne, seni defalarca uyardım ben ama sen bu evliliğe razı oldun. Bu kız ne Rade'ye ne de bu aileye uygun biri değil.
Ben de bunu ona söyledim ama beni dinlemedi.
R- Rade, bak ben senin abinim. Senin kötülüğüne olacak bir şeyi asla istemem biliyorsun. Düğünü iptal et, hala vakit var.
Kötülüğüm için bir şey istemeyebilirsin. Ama sen bana hep haksızlık ettin abi. Ayrıca bu benim düğünüm ve senin fikrinin hiçbir önemi yok. Eğer sen bundan hoşnut değilsen gidebilirsin.
Tamam, gidiyorum ben. Burada kalmak istemiyorum zaten.
Ama...
Aa, kocam bugün bu törende yer almak istemiyorsa ben ne yapayım ki burada? Ben de gidiyorum.
Bana bak zırdeli. O benim kocam. Ben onunla gideceğim. Yürü Şambu, gidelim.
Dur bir saniye Bunde. Sen benim karımsın. Ama bu ailenin en büyük gelinisin. O yüzden burada olmak, bu adeti tamamlamak zorundasın. Sen burada kal. Üstüne düşeni yap. Bu yanlış. Kardeşime öyle şeyler söylememeliydim. Kendini çok kötü hissetmiş olmalı.
Şambu, lütfen kendini suçlama. Sevdiklerimiz için bazen böyle davranmak zorunda kalabiliriz. Ama biz acele etsek iyi olur. Planımızı uygulama zamanı geldi çünkü.
<laughs> Aa, haklısın. Tara'nın ailesi yolda olmalı.
Evet.
G- gidelim o zaman.
Hadi.
Abinin gerçek yüzü neymiş gördün. Şambu seni kıskanıyor. Mahua ve Şambu'nun buradan uzak olmak için öne sürdükleri şeye bak. İnanamıyorum.
Akıllarından ne geçiyor acaba? Şambu'nun Rade'ye sert çıkması kuşku verici. Bunda bir iş var. Eminim Mahua ile yeni bir planın peşindedir.
Ha, iyi günler, evimize hoş geldiniz.
İyi günler.
Tara'nın ailesi... Tara'nın ailesi geldi Mahua.
Aa, hoş geldiniz.
İyi günler.
Biz de sizi bekliyorduk. Evet.
Ee, onlara içecek bir şey getir hemen.
Aa, tamam, getiriyorum. Hemen dönerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.